Çok fazla konuşulacak bir yapısı yok. İkinci sıramızda dünyanın en büyük mobilya markalarından bir tanesinin olduğunu düşündüğünüz, bana göre dünyanın en büyük 1 milyoncusu olan ikea var arkadaşlar. Ikea tam olarak bir fabrikası olan bile bir şirket bile değil. Yani dünyada birçok yerde fabrikaları olan bir şirket de değil. Mobilya Çin'de fabrikası var. Romanya'da fabrikası var. Ikea hiçbir zaman tavsiye ettiğim bir mobilya markası. Evet, siz zannediyorsunuz ki dünyanın en büyük ve en kaliteli mobilya markasının ikea olduğunu düşünüyorsunuz ama Ikea'nın hiçbir zaman böyle bir iddiası olmadı zaten. Ikea şöyle anlatabilirim. Son derece yine hani Gündoğdu'da söyleyeceğim şeyleri de söyleyebilirim ikea için. Eğer ne bileyim bir öğrenciyseniz ve evinize 4 sene okuyacaksanız bir bölgeye gidip Ikea'nın mobilyalarını alabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde Ikea'nın mobilyalarını bir aile kuran bir insana hiçbir şekilde önermiyorum. İskeletleri tamamıyla plastik gövdeden oluşuyor. Sünger kalitelerinde de hiçbir zaman iddialı olamadı marka olarak ikea. Onun için listemizde gerçekten 9. sıraya aldığım bir mobilya markası. Benim için çok fazla bir şey ifade etmiyor. Dünya mobilyacılığına da şöyle bir katkısı olabilir Ikea'nın. Ikea insan algısını çok iyi anlamda etkilemeyi başarmış bir mobilya markası. İnsanların algılarını çok iyi bir şekilde değiştirmeyi başarmış bir mobilya markası. Ki zaten bundan dolayı kendisi dünyanın en iyi mobilya markası, en büyük mobilya markası olarak tanımlıyor. Ki hiç böyle bir şey yok. Hiçbir zaman da böyle bir şey olmadı. Zaten bir İsviçreli bir üreticiden zaten dünyanın en iyi mobilya markası zaten çıkması çok çok zor bir şey arkadaşlar. Çünkü İsviçreliler hiçbir zaman mobilyada iddialı olamadılar.